Merhabalar, bugün sınavda kesin çıkar dediğimiz sorumuz sekizinci sınıflardan. Yine kareköklü sayılarda çarpma, bölme, toplama ve çıkarma ile ilgili bir soru. Bu dört işlemi de içeren bir sorudur. O yüzden hatırlatmalarım bu dört işlemle ilgili olacak. Ama bundan önce çözdüğüm iki videodaki sorulardan bir tanesi sadece toplama çıkarma ile ilgili, diğeri çarpma bölme ile ilgili. İki videoyu da şu anda ekrana bırakıyorum. Önce onları tekrar etmenizi isteyeceğim. Arkasından bu probleme dönün lütfen. Kareköklü sayılarda toplama çıkarma işlemi yaparken kök içlerinin aynı olması gerektiğini söylemiştik. Örneğin kök içleri kök iki olacak ki biz buradaki katsayıları toplayalım ve sekiz kök iki cevabını verelim. Aynı şey çıkarma işlemi için de geçerliydi. Elmalar gibi düşünün bunu. yedi elmadan üç elma çıktı, dört elma kaldı gibi düşünün. Eğer kök içleri aynı değilse aynılaştırmaya çalışırız. Eğer olmuyorsa o zaman toplam ve çıkarma işlemi yapılamaz deriz. Çarpma bölmede de katsayılar kendi arasında çarpılıyordu. Kök içleri kendi arasında çarpılıyordu. Bölmede de yine aynı şekilde katsayılar kendi içinde bölünüyordu. Kök içleri kendi içinde bölünüyordu. Böyle basit birer tane örnek vererek kuralları hatırlatmak istedim. Dediğim gibi bundan önce çözdüğüm sorulardaki videolarda daha detaylı bilgiler bulabilirsiniz. Problemimize dönelim. Bir kitaplıkta üç roman, beş öykü ve dört tane de şiir kitabı vardır. Bu kitaplar bir kitaplığın rafına yan yana dizilmişlerdir. Bakın yukarıya dizmiş söylediği şeyleri. Romanların kapladığı bölümün eni kök yetmiş iki santimetre, öykülerinki kök elli santimetre ve şiirlerinki ise kök doksan altı santimetredir. Yazalım sorudaki bilgileri. Yani şuranın karekök yetmiş iki santimetre olduğunu söylüyor. Öyküler için karekök elli santimetre demiş ve şiirler için karekök doksan altı santimetredir demiş. Buna göre rafın uzunluğunu bulunuz diyor. Ve ardından da bir roman, bir öykü ve bir şiir kitabı yan yana konulsa bu kitapların kapladığı bölümün enini bulunuz demiş. Şimdi önce rafın uzunluğuna bakalım. Rafın uzunluğunu bulabilmek için bizim karekök yetmiş iki, karekök elli ve karekök doksan altıyı toplamamız gerekir. Ne söyledik? Biraz önce de hatırlattık. Dedik ki kök içleri aynı olmazsa biz kareköklü sayılarda toplama çıkarma işlemi yapamayız. Ya bu sayıları geleceksiniz burada asal çarpanlarına ayıracaksınız ve kökten nasıl çıktığını göreceksiniz.
Diyeceksiniz ki bu ikiler çıkar, bu üçler çıkar, burası altı kök ikidir. Ya da bunun artık otuz altı kere iki olduğunu bilip buraya altı kök iki yazacaksınız. Her birini tek tek göstereceğim şimdi. elliyi de artık ezbere söylemenizi bekliyoruz. beşler dışarı çıkar, burada görüyoruz. Ya da bunun yirmi beş kere iki olduğunu söylemelisiniz. beş karekök iki. doksan altıyı asal çarpanlarına ayırırsak ikiler çıkar, ikiler çıkar. Bakın iki ile üç içeride kaldı. Ve bunun on altı kere altı olduğunu bilmenizi bekliyoruz. dört karekök altıdır deriz. Şimdi artık toplama işlemine geçebilirim. Toplama işlemi der ki kareköklerin içleri eğer aynıysa toplayabilirsin. Farklıysa hiçbir şey yapamazsın. Şimdi karekök altı için artık yapacak bir şeyimiz yok. Kökten çıkamıyor. O zaman biz kök içleri iki olanları toplarız. on bir kök iki ve yanına dört kök altıyı yazarız. Deriz ki bu uzunluk bizim rafımızın uzunluğudur. Lütfen problemleri çözdükten sonra ne buluyorsanız yanlarına birimlerini yazınız. Bizden bir de bir roman, bir öykü ve bir şiir kitabının toplamının alabileceği uzunluğu söylemiş, sormuş daha doğrusu. Şurayı şöyle ayıralım. Bir roman dediği şey, şimdi benim elimde üç tane romanım var. Karekök yetmiş iki santimetre olduğunu biliyorum ki biraz önce bunun altı karekök iki olduğunu buldum. Bir romanı bulabilmek için altı karekök ikiyi üçe bölmem gerekir. üçün yanında kareköklü bir sayı yok, yani sadece katsayılarla işlem yapacağım. altıyı üçe böldüğümde cevabımı iki olarak bulurum. Yani bir romanın kapladığı kısmın uzunluğu iki kök iki santimetredir. Bir öyküye bakacağım ama öncelikle elimde beş tane öykü olduğunu biliyorum problemden. Bunun karekök elli santimetre olduğunu bulmuştuk. Daha doğrusu söylemişti. Ve biz bunu kökten çıkartıp beş kök iki santimetredir demiştik. Bir öyküyü bulabilmek için de beş kök ikiyi beşe bölmemiz gerekir. Yine katsayılar arasında işlem yapıyorum. beşi beşe bölüyorum, bir çıkıyor. Bunun cevabına bir kök iki veya kök iki santimetre diyebilirsiniz. Son olarak dört tane şiir kitabımın karekök doksan altı, yani kökten çıkarmıştık, dört karekök altı santimetre olduğunu söylemiştik. Bir şiir kitabı için dört karekök altıyı dörde böleriz. Dörtler sadeleşir ve cevabımız bir karekök altı veya karekök altı santimetre olarak bulunur. Bize demiş ki bir roman bir öykü ve bir şiir kitabının kapladığı bölümün enini bulunuz. Roman için iki karekök iki santim dedik. Öykü için bir karekök iki veya karekök iki dedik. Şiir için bir karekök altı veya karekök altı dedik. Biraz önce yaptığımız gibi kök içleri aynıysa toplayabileceğimizi söyledik. Farklıysa hiçbir şey yapamıyorduk. iki karekök iki ile bir karekök ikiyi toplarsak cevabımız üç karekök iki olur ve yanına bir tane de karekök altı gelir. Deriz ki bunlardan birer tane çeşit kitabın kapladığı bölümün eni üç karekök iki ve karekök altının toplamı olan santimetredir diyebiliriz. Kareköklü sayılarla dört işlemle ilgili çözeceğim sorular bunlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Faydalanacağını düşündüğünüz arkadaşlarınıza bu videoları gönderin. Bana sorunuz varsa yorumları lütfen yazın. Çözemediğiniz sorular olursa da paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.